EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Bugünkü misafirimiz Finlandiya'dan. Aracımız W213 dizel hibrit. Aracımıza elektrikli bagaj uygulaması yaptık. Kumandamızdan açalım. Ürünümüz Matchbox marka, 2 yıl garantili Mercedes bayi referanslı bir ürün. Kumandamızdan açıp buradan kapatabiliyoruz. Aynı zamanda aracımızın içerideki tuşundan normalde de zaten açılabiliyordu ama kapama yoktu. Yine buradan da bu şekilde aç kapa yapılabiliyor. Açalım. Ve yine kapatalım. Misafirimize bu işlem hayırlı olsun. Finlandiyalardan gelip bizi tercih ettiği için sağ olsun. Ayaklarına sağlık. İletişim numaramız 543 356 93 51. Siz de bunun gibi boş, hatta bomboş paketli Mercedesleriniz için bu tür uygulamaları yaptırabilirsiniz. Bunun için bizimle iletişime geçmeniz yeterli. 543 356 93 51 EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın.